Video al, video al bırak. Aa! <laughs> Ah siktir ha. <laughs> Oy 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 oy.
Aa, çok iyi amına koyayım.
Sen yattın he?
Ne bir yere gidiyor?
Sen yatarsın he? Sen ne kaçamayı sen ne kaçamayı?
<laughs> Allah'ım ya. <laughs> Elim ayağım titriyor bırakayım, bu ne oluyor?
Oğlum gülmekten, <laughs> oğlum gülmekten gözyaşı geldi amına koyayım.
Havalarına ne havalarına tutuyor?
<laughs> Of.
Oğlum
Biri geliyor atla.
Helal be. Helal be.
Düşman geliyor, düşman geliyor.
Bagay sen de
Düşman düşman.
Biri geldi.
Bagay sen de gidin lan.
Geri geri. Bagay sen de o.
Şurada.
<laughs> Kortanında olsa kafalarını sıkarsın, bagay gelir.
Zaten oğlum profesyonel
Kafayı gösterdi. Taşın arkasında büyük taş.
biliyorsun. Profesyoneliz biz.
Vurdum kırk altı. Kaçıyor kaçıyor.
Şunu, şunu gördük.
<laughs> Ben Bagay'ı izleyeceğim, öldü ama.
otuz beş öldü. Tamam öldü.
Çıktım çıktım.
Biraz da sen yap.